O, peygamberimizin amcasının oğlu ama bir kardeş gibiydi. Bir can yoldaşı, ilk Müslümanlardan, ilk hicret edenlerden, Habes kralının karşısında dimdik duran bir inanç abidesiydi. Cafer imanıyla yüreğini açtı, kavmi onu dışladı. Ama o Allah'a sığındı. Yıllar sonra Medine'ye döndüğünde Peygamberimiz onu öyle bir sarıldı ki sanki bir kayıp bulunmuştu, sanki bir özlem dinmişti ve Mute Savaşı geldi. Peygamberimiz gözyaşlarıyla onu orduya komutan tayin etti. Zeyd düştü, sancağı Cafer aldı ama o sadece bir komutan değildi. O bir iman kahramanıydı. Sağ kolu kesildi. Sancağı sol eline aldı. Sol kolu kesildi. Sancağı göğsüne bastı yere düşmesin diye. Ve o anda cennetin kapıları açıldı. Melekler indi. Ve Peygamberimiz buyurdu: Ben Cafer'i cennette iki kanatla uçarken gördüm. Cafer artık bir şehit, bir cennet kuşuydu. Dünyada iki kolunu kaybetti ama cennette iki kanat kazandı. O göklere doğru uçarken yeryüzü onun için ağladı.